Merhaba. Bu hafta kategoriler sorununu konuştuk. Kategoriler sorunu metafiziğin en başından beri temel bir problemdir. Kategorilerin ne olduğu, yani bizim için ilksel temel kavramlar var mıdır? Bu kavramlar gerçeklik için de aynı şekilde ilksel midir? Problemi Platon'dan, Aristoteles'ten itibaren en temel problemlerimizden bir tanesi olarak gelmiştir. Biz de çağdaş felsefe içindeki analitik tutumda hareketle acaba hangi kategoriler ortaya çıkabilir? Hangi kategorilerin kendisini gerektirir meselesini konuştuk. Bunun için Quine'ın ontoloji ve ideoloji ayrımını kullandık. Yani bir yanda teorimiz, o teorimizin kavramları diyeceğimiz, yani daha epistemolojik boyutla, bir de bu teorimizin implike ettiği, gerektirdiği varlıksal durumlar hakkındaki ayrımdan konuştuk. Biz kategorileri bir yerden türetmemiz lazım, çıkartmamız lazım. Bunun için bazı muhtelif çerçeveler var. Onların kendilerini konuşmaya çalıştık. Örneğin sağduyumuzun, yani dünyayı fenomenolojik tecrübe etmemizin kendisinin bize dayattığı bazı kategorilerden bahsedebiliriz dedik. Klasik Aristoteles'in cevher ve araz şeklinde ikiye ayırabildiğimiz işte 10 kategorisini temellendirdiği ayrımın kendisinin böyle bir yerden geldiğini konuştuk. Biz dünyaya baktığımızda, dünyadaki kendi tecrübemizi açtığımızda dünyada bir işaret edebildiğimiz, alıp götürebildiğimiz, kendisine doğrudan doğruya gösterebildiğimiz şeyler olduğunu görüyoruz. Örneğin bir bardak, bir masa şeklinde bunlara işaret edebiliyoruz ve bunların kendisinin dünyada müstakil olarak var olduğuna dair bir tecrübemiz var. Bunların niçin müstakil olarak var olduğunu anlıyoruz. Aslında karşıtlarıyla birlikte düşündüğümüzde daha da net ortaya çıkıyor. Örneğin bazı şeyler var. O var olan bazı şeyler, mesela renkler gibi, bir arkadaşımıza lütfen bize beyaz getirir misin dediğimizde hiçbir zaman bir beyazı getiremez. Ancak ve ancak beyaz bir şeyi getirebilir. Yani beyazlık, dikdörtgenlik, dairelik, bunun gibi şeyler, entiteler, unsurlar ancak bir şeyle birlikte var olabiliyor. Bir şeyle birlikte işaret edilebiliyorlar. Bu temel ayrım, tecrübemizdeki bu ayrım bize klasik anlamda nesne ve özellik kategorileri de aslında sunmuş oluyor. Bu kategori türetmek için yapamayacağımız yöntemlerden birincisi. Yani kendi tecrübemizi, fenomenolojik tecrübemizi esas almamız. Bu tabii daha farklı bir meta-ontolojik tartışmayı gerektiriyor. Acaba kategorileri türetirken hangisini esas alacağız? Daha idealist perspektiften baktığımızda, yani daha Kantvari bir şekilde baktığımızda, Kant'ın yaptığı gibi eğer biz dünyanın kendisinin pasif bir algılayıcısı, temsillerin pasif bir taşıyıcısı değilsek, dünyanın aynı zamanda kurucusuysa nasıl oluyor da ben nesneyi bu şekilde inşa edebiliyorum, nesne bu şekilde benim tecrübeme olabiliyor sorusunu sorduğumuzda transandantal dediksiyonda yaptığı gibi kategorileri türetebiliyoruz. Yani ancak şu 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 unsurlar olursa bu nesne mümkün olur diyoruz. Abdüktif bir şekilde Kant'ın, yani sonuç olarak önümüzde böyle bir nesne var.
Öyleyse böyle bir nesnenin kendisinin tecrübesi bize bu kategorileri gerektirir diye bir çıkarım yapabiliyoruz. Çağdaş analitik felsefeye geldiğimizde kategoriler tartışması büyük oranda mantık ve dilin gereklilikleri üzerine devam ediyor. Elbette bir yandan daha sağduyu geleneği var. Sağduyunun bize sunduğu anlamda yani Aristotelesçilik, yeni Aristotelesçilik benzer bir şekilde kategorileri türetirken diğer yandan biz mantığın ve dilin kendisinin hem ikisi arasındaki ortaklıklar hem de ayrışmalar üzerinden yeniden kategorileri düşünebiliyoruz. Önceki derslerimizde yoğun bir şekilde vurgu yaptığımız gibi çağdaş düşüncenin temel ayırıcı unsurlarından biri düşüncede yargının dünyada olgu olarak, yani ontolojik olarak artık olgunun müstakil bir kategoriye dönüşmesi olarak ve dilde de önermenin ayrıcalıklı bir yere gelmesinden dolayı biz kategorilerde bu temel olarak nesne ve özelliğin yanına bir de ilişki kategorisini düşünmeye başladık. İlişki kategorisini düşünmeye başladığımızda elimize neler olmuş oluyor? İşte Wittgenstein dersinde yine ayrıntılı bir şekilde konuştuğumuz gibi dünyada şeyler var, bir de olgular var diyebiliyoruz. Ve ikisi arasında aslında kategorilerin her birinde olduğu gibi hiyerarşi sorunu ortaya çıkmaya başlıyor. Örneğin Aristotelesçi bakış açısında cevher kategorisinin diğer araz kategorilerine bir önceliği var, hiyerarşisi var taşıyıcı olmak anlamında. Frege ve Wittgenstein'in metafizikleri ya da onların fikirlerinin bize işaret ettiği metafiziği yorumladığımızda aslında olguların nesnelere öncelikli olduğu bir kategorizasyon yapabildiğimizi görüyoruz. Bunlar için aynı zamanda diğer farklı düşüncenin araçlarının üzerinden kullandığımızda farklı kategorizasyonlar daha devam edebiliyor. Ne gibi? Nesnenin kendisini düşünürken bir somut tekil nesneden bahsedebiliyoruz. Bir de soyut tümel nesneden bahsedebiliyoruz ve bizi bir sonraki dersimize taşıyacak olan tümeller tartışmasına gidiyoruz. Aynı şekilde bağıntı üzerine, ilişki üzerinden düşündüğümüz olgunun tekilliğini somut tekil olarak ele almaya kalktığımızda hadise, olay kategorisine gidiyoruz. Onu tümel olarak aldığımızda olgu kategorisine gidiyoruz. Ders boyunca da biz mantıktan ve dilden hareketle acaba hangi kategorileri türetebiliriz diye bir tartışma yürüttük. Hepinize teşekkür ederim.